Mesafeye dikkat edelim. Pazar yeri içerisindeki alışverişlerimizi mümkün mertebe süratli bir şekilde
Sen mi geldin? Hayırlı işler olsun.
Pazar yerinden ayrılalım.
Edebiliyorsan iyi zaten.
Çok yüzlerce, milyonlarca.
Ne güzel. Şükretmek insan için.
Fiyatı öğreneyim bakalım.
Biliyorsunuz İçişleri Bakanlığımızın genelgesi kapsamında bugün ve ayın 15'inde pazar yerlerinin kurulması ve bu pazar yerlerinde sebze, meyve ve fide satışına müsaade edildi. Saat 10 ile 5 arasında biz de Bursa ilimizde bugün Osman Gazi Kaymakamımız ve Belediye Başkanımızla pazarları geziyoruz. Pazar şartları pandemi şartlarına uygun olarak hazırlanmış mı? Bir aksama var mı? Yürümeyen bir şey var mı? Vatandaşımız ve esnafımızla da halleşmek, sohbet etmek için bugün çıktık. İlimizde bugün itibariyle 106 noktada pazar kuruldu. Vatandaşımızın sebze meyve ihtiyacını karşılamak için bu pazar akşam 5'e kadar devam edecek. Vatandaşımıza hayırlı alışverişler diliyoruz. Şimdiden hayırlı bayramlar da diliyoruz. Ramazan bayramlarını da tebrik ediyoruz. Teşekkür ederim.
Tam kapanma sürecinde valiliğimizin, bakanlığımızın almış olduğu karar ile pazar yerlerinde bir açılma söz konusu. Bu da Osman Gazi'de bizim 56 noktada pazar yeri kuruluyor. Ama bu karar ile pazarlar tüm gün her tarafta açık olduğu için 36 noktada pazar açıyoruz şu anda. Burada tabii hem vatandaşın alışverişini yapabilmesi hem de esnafımızın iş yapabilmesi adına önemli bir karar.
Gayet güzel, kurallara uygun bir şekilde pazar yerlerinde o yoğunluk yok. Neden? Çünkü dağıldı. Her tarafta aynı anda açıldığı için pazarlar dağıldı. Vatandaşlar da o bilinçle alışverişini yapıyor. İnşallah bu tedbirler çerçevesinde bu hastalıktan kurtuluruz. Normal yaşamımıza döneriz ve pazarlarımız eskiden olduğu gibi cıvıl cıvıl olmuş olur. Hayırlı olsun diyoruz. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum.